Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Subway Surf <laughs> oynuyoruz. Şunu alalım ilk önce, şu kutuyu. Güzel. Ben reklam izleyeceğim. Gördüğünüz gibi izlemek istiyorum. Videoyu durdurup geliyorum. Reklam izleyeceğim de ondan. Evet arkadaşlar, 3 katı aldım. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu anlamadım ya. Şunu al 5'e. Ya yok bize. <laughs> O kadar sanırım. Şu çarpıya bastık. Ya reklam istedik ya. Neyse. Reklam oynuyorum arkadaşlar. Hiç sevmedim. Neyse, reklam bitti sanırım. Evet, reklam izledik ve 3 tane anahtar aldık. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Ben hiçbir şey anlamadım ya, neyse. Şunu alalım. Go. Go'ya basıyoruz. Bütün go. Yok, basmıyoruz. Şuna bakalım. Lan bir şey gelmiş. Böyle böyle böyle. Benim karakterlerim bakın. Bu. Bu. Ben paramı mı harcadım buna vererek? Ha. Bu. Ve bu. Bunun kostümü var. Biz bunu oynuyoruz. Belli zaten. Daha yeni aldım bunu da arkadaşlar. Neyse şunu açalım. Ve para çıktı. Şuna bakalım. Dur bir saniye. Bunu alıyoruz. Aldık. Bir de bunu alıyoruz. Aldık. Şimdi bunda şunları açalım. Para kazanıyoruz en azından. Tamam, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hav hı. Hiçbir şey kullanmayacağım. Biraz sesini açayım derken oyunu kaybedeceğim ya. Lan lan. Neyse verelim. Uçalım ya. Kendimizi tehlikeye atmayalım. Bunu alalım. Parayı alsam daha iyiydi. Neyse yani paralı. Hop hop, çok eğlenceli. Ben çok sevdim ya bunu. Hop. Ay.
Evet. Şöyle şöyle ay. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şu parayı alalım. Şuraya. Şunu alalım. Arkadaşlar ses olmayan bir yere gittim. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Şunları almamışım. Reklam! Arkadaşlar bıktım reklamlardan ya. Siz reklam görmüyorsunuz. Ben videoyu durduruyorum. Ne oldu? Neyse. Oo! Çok güzel. Para, para, para. 2000 yapayım mı? Yok yapmayayım ya. Evet biz de varız. İsmimiz Mario. Neyse ben ismim. Ne oldu? Neyse oyunumuza başlayalım. Neyse. Evet arkadaşlar. Ay ay. Harcayacağım. Bana ne ya? Ne ara iki oldu, biz harcamıştık, kullanmıştık yani. Beni duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? 10 olunca bitiyor. Ne bitiyor diyeceksiniz. Hop hop. Onu alamadık ya. Neyse geç. Şuraya bas. Tamam. Hop hop. Arkadaşlar sesimi duyuyor musunuz? Duyuyorsunuz söyleyin. Arkadaşlar ben sürf oynuyoruz gördüğünüz gibi. Get. Lütfen siz de kanalıma abone olun. Oyun videosu çekiyorum. Çok çekemiyorum. Sadece pazar günleri çekebiliyorum. Çünkü babamın telefonundan oyun yapıyorum. Orada da bir kanalım var yani. 3 kanalım var arkadaşlar. Birisi annemin telefonunda, ismi Cemre ve Yiğit. Diğerisi ise komik videolar Cemre Duru tabletimde çekiyorum. Tabletimde çok çekebiliyorum.
En çok çektiğim tabletimde, diğeri de en çok çektiğim bu burada yani burada bu kanalda çekebiliyorum en çok çektiğim. En çok çektiğim kendi kanalım ama diğer en çok çektiğim de bu yani. En az çektiğim gibi annemin telefonu. Çok alamıyorum. Her zaman kardeşim acı alıyor çünkü. Mesela internet olmadığı zaman alıyor mesela. Ben zor zar çekiyorum. Bu arada bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Annemin telefonunda çok kötü bir şey oldu. Ben hemen onu ne yaptım söyleyeyim mi? Video çekiyorum. Olmuyor bak. Video çekiyorum. Göndere basıyorum. Göndere basıyorum arkadaşlar. Göndere <laughs> Göndere basıyorum. Gönderiyor. Göndere basıyorum. Gönderiyor da. Göndere basıyorum, gönderiyor da. Sorun şu, kanalımda gözükmüyor. Diğer kanallardan da bakınca mesela ben tabletimde baktım. Diğer annemin telefonundaki Cemre ve Yiğit şeyine baktım, kanalına. Gözükmüyor yani. Benim çektiğim göndere basıyorum ama gözükmüyor. Sonra ben toplulukta atacağım artık. Değil, toplulukta atacağım. O yüzden hala 3 kanalım var. Eğer toplulukta da atamazsaydım 2 kanalım olacaktı. Bayağı kanallarım var ya. Mesela teyzemin telefonunda var, dayımın telefonunda var. Onları zar zor çıkıyorum. En az onların ikisi. En az teyzemin telefonunda. Dayım çünkü teyzem bizden uzakta ama o da İstanbul'da. Dayım bize çok yakın yani. Yan binada falan değiliz. O kadar yani, öyle söyleyeyim. Video bitmedi bu arada ama birazdan bitecek. Birazdan bitebilir arkadaşlar. Ben kendimi riske almayayım diye bunu alıyorum. Para, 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 para. Para, para. Şunu alalım. Bu daha iyi ya. Bütün paraları topluyorsun. Çocukken size zıplama şey... Ana! <laughs> Zıplama şey dedim. Tam da üstüne gelirmiş. Ben bazı şeyleri uzatarak okuyabiliyorum. Niye söyleyeyim mi? Ağzım öyle okuyor. Benim haberim farkında bile değilim. Bu arada az önce böyle uçtuk direkt. Gerçekten.
Gerçekten uçtuk. Bu videoyu izliyorsanız bu videoyu izleyenlere çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum, kalbimizdesiniz. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bakın ben bir tane bir şey çaldım. Ne oldu söyleyeyim mi? Herkes bana laf etti birden. Sonra yorumları kapatmak zorunda kaldım. Çoğu herkes çalıyor videoyu yani. O videoyu herkes çalıyor. Ben bir çaldım, laf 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 laf. Oğlum siz sadece bana mı karışıyorsunuz? Sadece bana mı kötülüyorsunuz yani? Kalbimi kırdınız o zaman. O videoyu göstereceğim, böyle vardı da 2016 böyle 2006 böyle 2015 gibi bir sayı vardı. Böyle de bir şarkı vardı. Yani herkes çalıyor, ben çalınca çalma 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 çalma. Siz çalışıyorsunuz, hiç kimse çalma demiyor. Güzel yorum yapıyor, ben yapınca çalma. Yani ben adaletsizlik bulanıyorum ve video bitti arkadaşlar.
My God.
Bye bye. Güle güle. Hepinize o
Baba şuradan.